Milano'da, Inter'li yöneticilerle Hakan Çalhanoğlu ve Diouf için görüşme yaparken hakkında çıkan iddialar üzerine apar topar masadan kalkan Başkan Sadettin Saran, gece yarısı İstanbul'a geldi. Bu yaşananların gölgesinde camianın aklına Kasımpaşa maçı geldi. O maçın oynandığı maç günü Sadettin Saran, başkan seçildiği için futbolcular arasında maaşlar nasıl ödenecek krizi vardı. Bu akşam oynanan maç öncesinde böyle bir kriz olmadığını Fenerbahçeli oyuncular ilk yarıda oynadıkları futbolla ortaya koydular. Fenerbahçe ilk yarıda Eyüpspor'a kalesini bile göstermedi. yüzde otuz üç topla oynama yüzde altmış yedi sıfır. sıfır sıfır gol beklentisi sıfır nokta yedi sıfır sıfır toplam şut on bir sıfır isabetli şut dört Eyüpspor ilk şutunu ancak kırk yedi N C I dakikada attı. Sarı lacivertliler, Konyaspor maçından sonra Eyüpspor karşısında da ikinci yarıda maçı rölantiye aldı. Eyüpspor ilk şutunu ancak kırk yedi N C I dakikada atabildi. Sarı lacivertlilerin istatistiksel üstünlüğü ikinci yarıda da sürdü. E Y P F B yüzde kırk üç topla oynama yüzde elli yedi sıfır nokta dokuz altı gol beklentisi, X, bir nokta yedi sıfır bir büyük şans dört sekiz toplam şut yirmi üç üç isabetli şut yedi dört kaleci kurtarışı üç ila sıfır. elli altı engellenen gol bir nokta sıfır üç Domenico Tedesco maçtan sonra oynanan oyuna dikkat çekti. İyi bir maç çıkardık. Oyunu iyi kontrol ettik. Galibiyeti hak ettik. Skor daha farklı olabilirdi. Bugün iyi bir rakibe karşı oynadık, ellerinden geleni yaptılar. Direkten dönen pozisyonda şanslıydık. Mantalitemiz, topun bizde kalması ve rakibi koşturmaktı. İkinci golde tamamen oyuncularımın kalitesinin ürünü.